Merhabalar değerli arkadaşlar. Bugünkü konumuz çarpanlar ve katlar konusu. Bu konuyla ilgili LGS sınavında özellikle nitelikli soru bazında arkadaşlar çok güzel sorularla karşılaşıyoruz. Konu olarak çok zor bir konu değil. O yüzden dikkatli dinlediğinizde ve bununla ilgili özellikle nitelikli soru çözdüğünüzde gerçekten bu konuyu çok rahat kavrayacaksınız. Şimdi konumuza başlayalım. Bir doğal sayı tam bölen. Bakın buradaki şu cümle önemli. Tam bölen sayılara çarpan deniyor. Şimdi yani çarpanla bölen aynı şeydir. Bir kere buradan bunu çıkartacağız. Mesela 60 sayısının tam bölenlerini ya da çarpanlarını bulalım dediğimiz zaman. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz 60 sayısı 1 ile 60'ın çarpımıdır. Aynı şekilde 2 ile 30'un çarpımıdır. Bakın burada sıra önemli. 3 ile 20'nin çarpımıdır. Ya da 4 ile 15'in çarpımıdır. 5 ile 12'nin çarpımıdır. 6 ile 10'un çarpımıdır. Şimdi 60 sayısı 7'ye, 8'e veya 9'a bölünmediği için şu an 60'ın bütün çarpanlarını ya da bütün tam bölenlerini bulabildik. O halde 60'ın demek ki 12 tane pozitif tam böleni var. 1 böler, 2 böler, 3 böler, 4 böler, 5 böler, 6 böler, 10 böler, 12 böler, 15 böler, 20 böler, 30 böler ve 60 bölen diyebiliyoruz. Şimdi bu noktada tabii bazı sayıların 2'ye, 3'e ya da 5'e nasıl bölündüğüne dikkat etmemiz gerekiyor. Burada şimdi bir hatırlatma yapacağım arkadaşlar size. Hatırlatmamız şu. Şimdi bir sayı 2 ile bölünüyorsa, şimdi 2 ile bölünebilme diyelim. Şimdi acaba hangi sayılar 2 ile bölünebilir? Şimdi arkadaşlar 2 ile bölünebilme dediğimiz zaman bir sayının son basamağı, bakın önemli, son basamağı, bunu zaten 3 aşağı 5 yukarı herkes biliyordur. Son basamağı çift ise sayı 2 ile tam bölünür diyoruz. Şimdi 3 ile bölünebilme. Acaba bir sayı 3 ile nasıl bölünüyor ya da bölünebiliyor mu? Bunu sorgulamak için arkadaşlar. Şimdi 3 ile bölünebilme diyelim. Şimdi bir sayı 3 ile bölünebilip bölünebilmediğinde bakabilmemiz için arkadaşlar rakamları toplamına bakmamız lazım. Bakın burası önemli. Şimdi rakamları toplamı 3 ve 3'ün katı olan 3 ve 3'ün katı olan sayılar 3 ile tam bölünebilir. Mesela 247. Şimdi 247 sayısı acaba 3'e bölünür mü diye baktığımız zaman rakamlarını topluyoruz. 2, 4 daha 6, 7 daha 13. Rakamları toplamı 3'ün katı olmadığı için farkındaysanız 13 yapıyor. Mesela burada kalanımız 1. Yani 3'e tam bölünemiyor demektir.
Başka bir örnek yapalım. Mesela 426. Şimdi 426 sayısına baktığımız zaman 4, 2 daha 6, 6 daha 12. Rakamları toplamı 12 olan bir sayı olduğu için söylüyorum bunu. Rakamları toplamı 3 ve 3'ün katı olduğu için bu sayı 3 ile tam bölünür. Yani bunları dediğim gibi asal çarpanlar ayırma yapacağız. Onun için kullanacağız. Göreceksiniz süreç içerisinde. Şimdi devam ediyorum. 4 ile bölünebilme. Şimdi bir sayı 4 ile bölünüyorsa arkadaşlar son iki basamağına bakmamız gerekiyor. Şimdi son iki basamağı 4 ve 4'ün katı. Şimdi son iki basamağı 4 ve 4'ün katı olan sayılar 4 ile tam bölünüyorlar. Mesela ne olsun? 348. Bakın 48 sayısı 4 ile tam bölünebildiği için ne olacak? 348 sayısı 4 ile tam bölünebilir diyeceğiz. Şimdi 5 ile bölünebilmeden bahsedelim. Şimdi bir sayı 5 ile bölünüyor mu, bölünemiyor mu? Ona bakabilmek için arkadaşlar bu sefer de son basamağın, değil mi? Son basamağımız ne olacak? 0 veya 5. Son basamağın 0 veya 5 ise bu sayı 5 ile tam bölünebilir diyoruz. Mesela hemen bir örnek. 1905 sayısı farkındaysanız son basamağı 5 olduğu için 5 ile tam bölünebilir diyeceğiz. O yüzden dediğim gibi çarpan bulurken bu özellikleri kullanacağız arkadaşlar. Şimdi başka bir sayı alalım. Mesela 96 sayısını inceleyelim arkadaşlar. Şimdi 96 sayısının pozitif bölenlerini bulalım. Şimdi 1 ile 96'nın çarpımı 96. 2 ile 48 sayısının çarpımı 96. Şimdi bakalım 3 ile diyebiliyor muyum? Bakın 9, 6 daha 15 olduğu için 3'e tam bölünebilecek. 3 ile 32'nin çarpımı 96. 4 ile ne oluyor? 24 mi oluyor? 24'ün çarpımı 36. 6 ile ne oluyor? 12, 14 mu oluyor? 15, 16 mı oluyor? 16'nın çarpımı nedir? 32 oluyor. 7 olmaz. 8 ile 12'nin çarpımı olacak. 9'a bölünmüyor arkadaşlar. Rakamlar toplamı 9 ve 9'un katı değil. O zaman 96 sayısının bakıyorum 3, 6, 12 tane pozitif böleni vardır. Yani 1 bölünür 2, 3, 4, 6, 8, 12, 16, 24, 32, 48 ve 96 sayıları 96 sayısının çarpanlarıdır ya da tam sayı bölenidir diyebiliriz.
Şimdi arkadaşlar yeni yeni kavramlardan bahsedeceğiz. Bu kavramlardan bir tanesi önemli bir kavram. Matematikçilerin en çok uğraştığı kavramlardan birisi asal sayı. Şimdi asal sayı en klasik tabiriyle sizin bildiğiniz kendisine ve 1'e bölünen sayılar bizim için asal sayılardır diye söyleniyor. İşte en küçüğü 2, sonra 3, sonra 5, sonra 7, sonra 11 diye başlayıp 97, 101 diye devam eden sayı kümesidir arkadaşlar bizim için asal sayılar. Şimdi burada asal sayıların en önemlisi bizim için 2. Çünkü farkındaysanız 2 çifttir. 2 haricinde hiçbir asal sayı çift değildir arkadaşlar. Diğer bütün asal sayılar tektir diyeceğiz. Tabi burada asal sayı kavramı bizim için önemli. Farkındaysanız 96 sayısına baktığımız zaman 96'lı asal çarpanlarından birisi 2, birisi 3'tür. Buna da dikkat edelim. Şimdi bu noktada asal çarpanlara ayırma denen bir kavramdan bahsedeceğiz. Şimdi mesela hazır yan tarafta 96 olduğu için 96 sayısının asal çarpanlarına ayıralım. Şöyle bir çizgi çekiyoruz arkadaşlar. 2'ye bölünür. Ne olacak? 48. 2'ye bölünür 24. 2'ye bölünür 12. 2'ye bölünür 6. 2'ye bölünür 3. 3'e bölünür 1. Yani ben 96 sayısını üslü olarak yazmak istersem 1, 2, 3, 4, 5 yani 2 üzeri 5 çarpı 3 üzeri 1 şeklinde yazabiliyorum. Buna da asal çarpanlara ayırma deniyor arkadaşlar. Hatta burada önemli bir kavram daha karşımıza çıkacak. Asal çarpan ağacı. Şimdi asal çarpan ağacı görürseniz şaşırmayın diye söylüyorum. Asal çarpan ağacı. Şimdi asal çarpan ağacı ne? Şimdi 96 sayısını şöyle yazıyoruz. İşte 96 sayısı 2 çarpı 48'dir. İşte 48 sayısı 2 çarpı 24'tür. 24 sayısı 2 çarpı 12'dir. 12 sayısı 2 çarpı 6'dır. 6 sayısı da 2 çarpı 3'tür dediğimiz zaman bakın 2 çarpı 2 çarpı 2 çarpı 2 çarpı 2 çarpı 3 yani 96 sayısını 2 üzeri 5 çarpı 3 şeklinde ifade edebiliyoruz. Mesela arkadaşlar bununla ilgili hemen bir soruyla devam edelim. Aşağıdakilerin hangisi 96 sayısının çarpanlarından biri değildir diye soruyor. Zaten az önce bunu yaptık farkındaysanız. 96 sayısını incelediğimiz zaman hatırlarsanız neydi? 1, 96, 2, 48, 3, 32, 4, 24, 6, 16, 8, 12 şeklinde hazırlamıştık arkadaşlar bir önceki sorumuzda. Şimdi 96 sayısının çarpanlarından biri değildir. 16 farkındaysanız burada mevcut. 32 burada mevcut. 48 de burada mevcut olduğu için cevabımız nedir? Otomatikman 28'dir diyeceğiz. Bir diğer sorumuza geçtiğimiz zaman arkadaşlar, 216 sayısının asal çarpanına ayrılmış biçimi aşağıdakilerden hangisidir diye soruluyor. Şimdi asal çarpanlara ayırmayı öğrendik hatırlarsanız. 216'yı yazıyoruz. Yanına bir çizgi çekiyoruz. 2'ye bölünür 108. Tabi bunları hızlı hızlı yazabilmelisiniz. Yani kafadan bölebilmelisiniz bence. 2'ye bölünür 54. 54 hala 2'ye bölünür 27. 27 artı 2'ye bölünmediği için 3'e bölüyorum arkadaşlar 9. 3'e bölüyorum 3. 3'e bölüyorum 1 şeklinde yazabiliriz. Yani 216 sayısı farkındaysanız 2 üzeri 3 çarpı 3 üzeri 3 şeklinde yazılabilir. O zaman cevabımız ne oluyor arkadaşlar? Deniz şıkkı oluyor. Şimdi bir diğer sorumuzda asal çarpanlara ayırmanın tam tersi yapılmış. Bu sefer bu şekilde verilmiş, ayrılmış şeklinde verilmiş. A ve D'nin toplamı isteniyor. F sayısı 5'e bölümünde 1 olduğu için buranın arkadaşlar 5 olması gerekecek. E sayısını 5'e böldüğünde 5 olması için E sayısının 25 olması gerekecek. D sayısını 3'e böldüğümüzde 25 olabilmesi için D'nin 75 olması gerekecek. Farkındaysanız bakın nasıl gidiyorum. Şöyle düşünün. 5 kere 1 kere 5 5, 5 kere 5 25, 25 kere 3 75, 75 kere 3 225, 225 kere 2 450, 450 ile 2 çarptığımız zaman da 900 elde edeceğiz. O zaman A sayısı ne olacak? Buradan otomatikman 900. D sayısı neymiş arkadaşlar? 75 olacaktır. Toplamı da Ceyhan şıkkı olan 975 olacaktır. Evet arkadaşlar, bu sorumuza bakacak olursak bir doğal sayının tam bölenleri küçükten büyüğe yukarı doğru yukarıda verilmiştir diye soruyor. G artı F eksi C işleminin sonucu kaçtır diye soruyor. Şimdi arkadaşlar biz hatırlarsanız bir sayını asal çarpanlarını bulurken, pardon pozitif bölenlerini bulurken mesela 1 ile G'nin çarpımıyla 2 ile F'nin çarpımı hep eşit olacaktı. Ya da 4 ile E'nin çarpımı. Hatırlarsanız bu şekilde yapıyorduk. İşte hani 1 ile 96, 2 ile 48 gibi devam ediyorduk hatırlarsanız. Şimdi farkındaysanız burada 1, 2, 4, A, 7, 10. Şimdi 10 sayısının içerisinde 2 ve 5 çarpanı var. O halde demek ki buradaki 1, 2, 4'ten sonraki sayının 5 olma zorunluluğu var arkadaşlar. O halde demek ki A sayımızı 5 dedik. Şimdi hatırlarsanız az önce bahsettim. 1 ile G'nin çarpımı, 2 ile F'nin çarpımı, 4 ile E'nin çarpımı ve şu an için 5 ile 28'in çarpımı olan 140 sayısı bizim baştaki sayımızdır. Hatırlarsanız 140 sayısını 1 ile 140, 2 ile 70, 3'e bölünemeyeceği için 4 ile ne olacak? 45 mi oluyor? Pardon, 35 oluyor. 4 ile 35, 5 ile 28, 7 ile 20, 10 ile 14 şeklinde yazabileceğim. O zaman sonuç itibariyle ne olacak arkadaşlar? Pardon. Şurayı bir temizleyelim. Şu şekilde. Hemen şunu anlayabiliyoruz. 1 ile nedir? G sayımız 140. 2 ile 70. 4 ile 35. 5 ile 28. 7 ile 20. 10 ile 14 şeklinde yorumlayabileceğiz. Şimdi G sayımız 140 artı F sayımız 70 eksi C sayımız neymiş? 14 dediğimiz zaman cevabı otomatikman 196 bulacağız. Evet arkadaşlar, yeni sorumuzda alanı 60 santimetre kare olan dikdörtgensel bölgenin kenar uzunluklarının biri santimetre cinsinden asal sayıdır diye söylüyor. Buna göre dikdörtgensel bölgenin çevre uzunluğu aşağıdakilerden hangisi olamaz? Şimdi arkadaşlar buradaki cümle önemli. Uzunluklarından biri santimetre cinsinden asal sayıdır. O zaman biz ne yapacağız? İlk yapacağımız hikaye şu. 60'ı asal çarpanlarını ayıralım istiyorsanız. Asal çarpanlarını görelim. 2'ye bölünür 30. 2'ye bölünür 15. 3'e bölünür 5. 5'e bölünür 1. O zaman 60 sayısı aslında 2 üzeri 2 çarpı 3 üzeri 1 çarpı 5 üzeri 1'dir. O zaman 60 sayısının asal çarpanları 2, 3 ve 5'tir arkadaşlar. O zaman biz bunu şöyle değerlendireceğiz. O zaman dikdörtgenimizin mesela bir tanesi bir kenarı asal olacağı için 2'ye 30. Diğeri 3'e 20 ya da 5'e 12 olmak durumunda kalacak arkadaşlar. <clears throat> Şimdi burada bu dikdörtgenin çevresi kısa kenar ile uzun kenarı toplarsak 32, 2 ile çarparsak 64 olacaktır. Aynı şekilde bu dikdörtgenimize bakacak olursak kısa kenar ile uzun kenarını topluyorum 23, 2 ile çarparsam 46 olacaktır. Aynı şekilde burası da 34 olacaktır. Burada olmayan hangisi arkadaşlar? Adana şıkkı çevre uzunluğu olamayacaktır. Evet arkadaşlar, bir diğer sorumuzda A-1 ve B artı 3 sayılarının aralarında asal olduğu söyleniyor. Şimdi tabi burada biz aralarında asal sayıların tanımını bilmemiz gerekecek. Şimdi arkadaşlar aralarında asal sayılar dediğimiz sayı grubunda tabiri caizse bu sadeleşemeyen sayılardır. Bakın buradaki asal cümlesine aldanmayın. İki sayıdan bahsediyorum. Bunların aralarında asal olabilmesi için en büyük ortak böleninin 1 olması gerekecek. Mesela 2 ile 5. Şimdi 2 ile 5 sayısını o aynı anda bölebilen en büyük sayı 1'dir. Farkındaysanız 2 de asaldır, 5 de asaldır ama tekrar söylüyorum buna sakın aldanmayın. Çünkü 4 sayısı asal değildir, 9 sayısı da asal değildir. Ancak 4 ve 9 aralarında asaldır. Çünkü 4 ve 9'u aynı anda bölebilen en büyük sayı 1'dir. O zaman şimdi burada a-1 ve b artı 3 sayılarının aralarında asal olması gerektiğinden dolayı bunların oranları da yani 30 bölü 48'in de aslında aralarında asal olması gerekiyor. Oysa ki 30 ve 48 aralarında asal değil. Farkındaysanız her ikisi de 2'ye bölünebiliyor. Hatta 3'e bölünebiliyor. Hatta her ikisi 6'ya da bölünebiliyor. Şimdi 6'ya böldüğümüzde 5, 6'ya böldüğümüzde 8. Aa, bir bakıyorum 5 ile 8 aralarında asal. O zaman mecburen a-1 sayısı 5'e, b artı 3 sayısı 8'e eşit olacaktır. O yüzden a-1'e 5 dediğimiz zaman a sayısı buradan 6, b artı 3 8'e eşit dersek b sayısı da buradan 5 olacaktır. A ile B'nin toplamı da 11 olacaktır arkadaşlar. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Şimdi çarpanlar ve katlarla ilgili bir ön bilgi verdik. Bunlarla ilgili bir sonraki videomuzda nitelikli sorular çözeceğiz. Şimdilik hoşça kalın, mutlu kalın.